Bizden sonra e, gelen nesiller artık tanımayacak, ne ziyaretleri bilecekler, ne e, yerlerimizi bilecekler, kutsal mekanlarımızı bilmeyecekler. Çünkü satıldı, hep para için sattılar. Nerede bir kutsal mekan varsa hepsini satıyorlar. Burası bizim dedelerimizin dedelerinden daha önce vardı Çerme. Bizim ziyaretimiz, herkes buraya kurbanlarla gelirdi. Ama ticarete döktüler, suyu verdiler. Paraya döktüler. O şimdi de sıra şeye geldi, Munzur gözelerine geldi. Günah yani, kutsal inancımıza saygı göstermediler. Paraya döktüler, ticarete döktüler. Suyu verdiler. Ondan sonra da kimse artık gelemiyor. Suları şey yaptılar, kimse gelemiyor artık buraya. Ha, şimdi de Munzur gözelerini sat, sattılar. Ama çok e, yanlış yaptılar. Bizim kutsal yerlerimize do- dokunmasınlar. Buralar bizim kutsal yerlerimiz, Alevilerin kutsal yeri. Bütün inançlarımızı yok ettiler. Kültürümüzü yok ettiler. Alevileri yok sayıyorlar. E, burası kutsal yerimizdir. Geliyoruz, mumlarımızı yakıyoruz. Burada inancımızı tazeliyoruz ya. Gençlerimizi Allah korusun, çocuklarımızı korusun bu ziyaretin yüzü suyu hürmetine. Herkese yardım etsin, çoluğumuza çocuğumuza yardım etsin. Biz inançlarımıza sahip çıkmak zorundayız, ziyaretlerimize sahip çıkmak zorundayız. Bütün gençlerimize sesleniyoruz, Alevi gençlerine, gençlerimize gelsinler, ziyaretlerine sahip çıksınlar, yerlerine, mekanlarına sahip çıksınlar. Munzur Baba'ya sahip çıksınlar, Düzgün Baba'ya sahip çıksınlar. Burası bizim ziyaretimiz, Çerme, Çerme'ye sahip çıksınlar.